06 Ankara. Ankara da çok eski tarihe sahip şehirlerimizden biri. Hititler şehre Ankuva demiş. Sonra Frigyalılar gelmiş, Anikra olarak adlandırmışlar şehrimizi. Roma ve Bizans döneminde elleşmemişler. Anikra olarak kullanmaya devam etmişler ismi. Osmanlı döneminde isim Ankara haline evrimleşmiş. Bir başka rivayete göre Ankara kelimesi Angora kelimesinden evrimleşmiş diyorlar. Malum meşhur tiftik keçileri var. Onlara atıfla söylenmiş ya da onlara atıfla süre gelen bir efsane olabilir. Mantıksız da değil. Efsanenin babası bak bu. Bu hani eşek kulaklı Midas yok mu? Kızılay Mamak civarlarında bir yerlerde gezerken bu define mi arıyorlar, gömü mü çıkarıyorlar, ne yapıyorlarsa bir kazı yapıyorlar. Bir tane gemi çapası buluyorlar. Gemi çapası bunların dilinde anker demek. Madem diyor ben burada çapayı buldum, denizle buranın hiçbir alakası yok. Buraya diyor gemi çapası adında Anker ismini vereceğim. Anker diyor bu şehrin adı bundan sonra. Anker'de durur mu? Zamanla söylene söylene Anker, Anker, Anker derken Ankara oluyor. La bebe demeyin diyorum diyorum da ille dedirttireceksiniz adama. Ankara'nın biz bilmediğimiz illaki bir isim efsanesi vardır. Yorumlara yaz kardeş. Yaz kardeş, hepimiz öğrenelim. Mezara mı götüreceğim bu bilgiyi?